Özelliklerin hangisi bölünerek üreme, hangisi de sporla üremeye ait? Şöyle bir şema var. Bölünerek üreme, sporla üreme. E, bilgilere ait e, harfleri Venn şemaya yazınız. Yani şuradaki A, B, C, D, F'leri Venn şemaya yazılacak. Kalıtsal çeşitlilik görülür. Bölünerek üreme, sporla üreme hangisini yazacağız? Düşünün. Sonuçta iki tane yavru hücre oluşur. C, çiçeksiz bitkilerde görülür. D, çekirdek eşlenmesi ve sitoplazma bölünmesi görülür. E, döllenme görülmez. F, çok hücreli canlılarda görülür. Evet, sizler de bunu çalışabilirsiniz. Şimdi ben bunun cevabını e, yapıyorum, çözümünü. E, ikinci soruyu da okuyayım. Hangisi eşeysiz üreme çeşitleri görülür? E, yazınız. Plazmodium sıtma paraziti. Eşeysiz mi eşeyli mi onu düşünün. D şıkkı paramecium terliksi hayvan. Hangi eşeysiz üreme çeşidi var? Ciğer otlarında, arkelerde, bakteride, mantarlarda. Evet, şimdi gelelim bu alıştırmanın cevaplarına. Bölünerek üreme görülen e, sorumuz B. Bakın mavi olan yer bölünerek üreme. Bölünerek üreme e, de B şıkkı, yani sonuçta iki yavru hücre ne olur? Bölünme ile ekmeğin iki parça ayrılması gibi, ekmeği ikiye böldük gibi düşünün. E, iki yavru oluşturan şey e, bölünerek üreme. Bakterilerde görülüyordu. Hatırlayın, bakterinin B'si demiştim. Ortak olan nokta E, döllenme yok. Zaten bunlar eşeysiz üremedir. Mitoza dayanır, döllenme olayı olmaz. Eşeyli üreme mayoz ve döllenmeye dayanır. Biz zaten döllenme diye bir kavramı söylemediğimize göre sizler de döllenme görülmediğinizin ortak olduğunu bilir, bilirdiniz. Sporla üreme, diğer A, C, D, F şıkları sporla üremede görülür. Yani e, sporla üreme, spor mayoz e, bölünme sonucunda oluştuğu için kalıtsal olarak her bir spor birbirinden farklı yapıda olmuştur. Mayozla oluşan her şey kalıtsal çeşitlilik görülür. Sonuçta iki tane yavru hücre görülmesi, ortak iki yavru oluşması şeydi, bölünerek üremeydi. Bir eş, çiçeksiz bitkilerde sporlu üreme görülür. C. D. Çekirdek eşlenmesi ve sitoplazma bölünmesi, yani çekirdeğin eşlendiği ve sitoplazma bölünmesinin görüldüğü yer sporla üremede. Çünkü bölünmede bakterilerde çekirdek var mı? Yok. O yüzden çekirdek olmadığı için D bakterilerde bölünerek üremede yok. Bir de amipte, öglenada falan vardı onlarda. Hmm, yani onlarda hiç öyle bir çekirdekle falan bir şey yok yani. Evet, E şıkkı döllenme görülmez. E şıkkı döllenme görülmez ortak noktaydı. Çok hücreli canlılarda görülmesi, çok hücrelilerde görülen e, sporla üremedir. Bitkiler çok hücreli değil mi? O yüzden. Bölünerek üreme bakteri, amip, protistlerde. Bak, bölünerek üreme, ikiye bölünme basit canlılarda oluyor. Evet, geldik şimdi vejetatif üremeye. Vejetatif